Emine. Efendim? Ben çıkıyorum. Tamam, tamam. Bir şey lazım olursa mesaj atarsın bana. Tabii tabii yazarım. Hadi görüşürüz. Güle güle.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Merhaba, girebilir miyim?
Kimsiniz?
Ben anket yapıyorum da.
Ben sanki geçen gün sizi buralarda gördüydüm yine.
Ha evet, ne kadar iyi bir hafızanız var. O gün apartmandaki tüm dairelere tek tek girmiştim anket için. Buraya da girecektim ama saatin çok geç olduğunu fark edince vazgeçtim.
Ha, anladım.
Peki şimdi girebilir miyim? Lütfen, gerçekten bu benim için çok önemli. Eğer yeterli sayıda anket yapamazsam işimden kovulacağım.
Peki buyurun ama çok fazla vaktim yok söyleyeyim yani.
Merak etmeyin, zaten çok uzun sürmeyecek.
Geç. Hadi ama yapalım şu anketi. Benim bir sürü işim var.
Tabii tabii, hemen başlıyorum. Evde sizden başka kimse yok mu?
Şu anda yok.
Peki bu evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
3 kişi yaşıyorlar. Ben gündüzleri gelip akşamlarda evime gidiyorum.
Anladım. Peki bu ev kaç oda?
Ya bir şey soracağım. Siz bu anketi neden yapıyorsunuz?
Ben bir reklam ajansı için saha araştırması yapıyorum. O yüzden bu çevredeki insanların hangi hedef kitlede olduklarını belirlemeye çalışıyoruz. O yüzden size ilgi alanlarınız, yaşam şartlarınızla ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
Anladım peki.
Ev kaç oda diye sormuştum ama.
3 oda bir salon.
Peki Meltem Hanım ve Haluk Bey ne zaman gelirler? Onlarla da görüşmek isterim.
Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi isimlerinin Meltem ve Haluk olduğunu söylemedim size. Nereden biliyorsunuz? Evet söyleyin bakalım. İsimleri nereden biliyorsunuz?
Hanımefendi, ben sonuçta bir araştırma şirketinde çalışıyorum. O yüzden bu apartmandaki dairelerde kimler oturuyorsa ismen biliyorum.
Ya tamam ama gider misiniz artık? Hadi benim bir sürü işim var.
Şu soruları bitirelim, söz veriyorum hemen gideceğim lütfen.
Üf, iyi o zaman hadi biraz çabuk olalım hadi.
Ev 3 oda olduğuna göre kızların ayrı bir odası var.
Evet.
Peki Haluk Bey işte herhalde şu an.
Evet.
Meltem Hanım?
Alışverişe gitti.
Peki kızları nerede? Okulda mı?
Hayır o da babasıyla işe gitti.
İşe mi gitti?
Evet.
Anladım. Peki Haluk Bey ve Meltem Hanım boş zamanlarını nasıl değerlendirirler? Mesela kızlarıyla mı vakit geçirirler?
Her akşam aynı saatte yemek yenir bu evde.
Anladım. Güzel. Peki Haluk Bey ve Meltem Hanım nasıl insanlar sizce?
Haluk Bey çok sinirlidir. Böyle boş konuşan, boş sorular soran insanları pek sevmez, acımaz, döver.
Anlamadım.
Yani diyorum ki bir an önce anket bittiyse gidin.
Peki Meltem Hanım nasıl birisidir?
İyidir, iyidir, çok iyidir.
Odaları gezmem mümkün mü acaba?
Hayır tabii ki de.
Rica etsem lütfen.
Bakın polis çağırmadan hemen gidin buradan. Hadi artık lütfen. Hadi kalkın.
Ya söz veriyorum başka bir şey istemeyeceğim.
Hayır hayır lütfen gider misiniz artık?
Son kez bir odaları gezeyim.
Lütfen çıkar mısınız dışarı? Güle güle, iyi günler. Allah Allah. Bu işte bir bit yeniği var ama bakalım yakında çıkar kokusu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.